Of, çok osuruğum geldi. Çok güzel kokuyor.
Hey Macarena, Maca, Macarena. Hey Macarena, Maca, Macarena. Hey Macarena, Maca, Macarena. Hey Macarena, Maca, Macarena.
Ne yapsam kolay, bana her şey kolay. Evim barkım saray, sülalem olay. Ne giysek yakışır, bizi herkes kıskanır. Magazinde vay vay, marketimiz yapar.
Ona xeylê ra me westa mi ra verde xo rê şêrê derya hona xeylê mi ra.
Enişte. Enişte. Çay koyacağım, ister misin? Tamam, sen uyu enişte.
Annen arıyor, annen.
Efendim anne. Tamam, tamam. Tamam, gelirken alırız, hadi görüşürüz. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Mıgo, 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 hayat mı farklı bizim bu gençler bugün de.
Günce şuna bir baksana ya.
Al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Pat pat. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda.
Anne bu kız kafayı yedi iyice ya.
Çekemeyen eve yalnız döner. Cindy bebek gibi kız ve ben yanında modelse hırsız. Şaşırır her puş dayar olur tekiler.
Baba beni kurtar ya. Baba.
Sen de bu dünyanın bir müptelası, müptelası, müptelası. Sen de bu dünyanın ما تبكيش أمي انتي دموعك غاليين عليا، دابا يفاجيها ربي وتهزي راسك بيا. أنا العاطل مشات حياتي باطل، أنا ديما حاصل حتى في جيبي وأحل أنا. لا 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 ملينا هاد الحالة، ما بقيناش باغي نكونوا على والدينا.